Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyiciler ve sevgili öğrenciler, hepinizi en içten duygularımla, saygı ve muhabbetle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi programının bugünkü bölümünde kitabımızın 33. sayfasında yer alan ve daha önceki programlarımızda çevirisini vermeye başladığımız ikinci dersin devamıyla başlayacağız bugünkü programımıza. Evet, şu anda kitaplarımızın 33. sayfasını açalım efendim. En son programımızda size kitabımızın 32. sayfasında yer alan ve John'un "Ene a'rifu hâzihil esmâ'e bi lugati" diye başlayan cümlesinin anlamını not ettirmiştim. Bu cümlenin anlamını tekrar edelim. Ene a'rifu hâzihil esmâ'e bi lugati vel âne seahfazuha bil lugatil arabiyyeti aydan. Ben bu isimleri kendi dilimde biliyorum ve şimdi bunların Arapçalarını da ezberleyeceğim anlamını taşır bu cümle dedik. Şimdi 33. sayfanın ilk cümlesine bakıyoruz. Velid'in sözü. Azim, güzel, harika, enfes. Setulahizu inde ziyaretike lil vatanil arabiyyi enel biladel arabiyyete testahdimu fi hisabi şuhuri ve sinin et-takvimel hicriye ve yurmezu ileyhi biharfiha. Evet, setulahizu, farkına varacaksın, gözlemleyeceksin. Ende ziyaretike lil vatanil arabiyyi. Arap ülkelerini ziyaretin esnasında gözlemleyeceksin, farkına varacaksın. Neyi? Ennel biladel arabiyyete testahdimu. Arap ülkelerinin kullanıyor olduğunu, kullandıklarını fi hisabi şuhuri ve sinin, ayları ve yılları hesap etmede kullandıklarını gözleyeceksin, farkına varacaksın.
Testahdimu istahdeme fiilinden gelir. İstahdeme yestahdimu istihdamun. Mazi, muzari ve mastar şekilleri böyledir. Fi hisabi şuhuri ve sinin, ayların ve yılların hesap edilmesinde, ayların ve yılların hesaplanmasında Arap ülkelerinin kullandıklarını göreceksin. Neyin hesaplanmasında ayların ve yılların neyi kullandıklarını, et-takvimel hicriye, hicri takvimi kullandıklarını ve yurmezu ileyhi bi harfi ha, ve bu takvime H harfiyle işaret edilir. Bu takvim H harfiyle sembolize edilir. Yurmezu ileyhi, kendisine işaret edilir. Kendisi sembolize edilir, simgelenir anlamını taşır. Ve testahdimu aydan, ve yine aynı şekilde de kullandıklarını fark edeceksin. İlâ canibihi, bunun yanı sıra. Bunun yanı sıra şunu da kullandıklarını fark edeceksin. Neyi? Et-takvimel miladiye. Miladi takvimi kullandıklarını göreceksin. Ve yurmezu ileyhi bi harfi mim ya da bil harfi mim. Bu takvimin de, miladi takvimin de mim harfiyle sembolize edildiğini göreceksin. Ya da bu takvimde, miladi takvimde mim harfiyle sembolize edilir. Evet, Velid'in bu sözünden sonra efendim John şöyle bir ifadeyle karşılık veriyor Velid'e. Naam, lekad darastu esma'e şuhuril hicriyeti vel miladiyeti fil cüz'il evveli. Kitabınızda baskıda ciz şeklinde çıkmış gördüğüm kadarıyla. Onu ciz değil cüz şeklinde okumamız gerektiğini bilelim ve o şekilde tashih edelim. Cim harfinin harekesini kesra değil damme olarak tespit edelim. Lekad darastu, öğrenmiştim, işlemiştim. Esma'e şuhuril hicriyeti vel miladiyeti. Hicri ve miladi ayların adlarını öğrenmiştim. Ne zaman, nerede? Fil cüz'il evveli. Birinci bölümde, birinci ciltte. Kitabın birinci bölümünde. Ve ene a'rifu enne takvimel miladiyye nisbetun ila miladi yevmi viladeti es-seyyidil mesihi. Ben miladi takvimin Seyyid Mesih'in doğum gününe nispet edildiğini biliyorum. Parça parça vermemiz gerekirse bu bölümü. Ene arifu, ben biliyorum. Enne takvimel miladiye, miladi takvimin olduğunu, ne olduğunu, nisbetun ila miladi yevmi viladeti es-seyyidil mesihi. Seyyid Mesih'in, İsa Aleyhisselam kastediliyor. Es-Seyyid el-Mesih'in doğum gününe nispet edildiğini biliyorum. Miladi takvimle ilgili böyle bir bilgim var. Velakin ma ma'nel hicri? Fakat hicrinin manası ne? Hicrinin anlamı ne? Velid el hicriyyü nisbetun ila yevmi hicretin nebiyyi Muhammed aleyhissalatu vesselam min Mekke'te ilel Medineti ve huve yevmun hammun cidden fi tarihil İslami. El hicriyyü nisbetun ila yevmi hicretin nebiyyi Muhammedin aleyhissalatu vesselamu. Evet, hicri ise Peygamber Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın Mekke'den Medine'ye hicretine, göçüne nispet edilir. Hicri takvim Nebi Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın Mekke'den Medine'ye hicretine nispet edilir. Ve huve yevmun hamun cidden. O çok önemli bir gündür. Hicret çok önemli bir gündür. Fi tarihil İslami, İslam tarihinde. Hicret İslam tarihinde çok önemli bir gündür. John, şey'un aharu ya Velid. Başka bir şey Velid. Diğer bir şey Velid. Esmaul avasımil arabiyyeti. Arap başkentlerinin adları. Arap başkentlerinin isimleri. Velid, minel efdali en u'tiyeke. En iyisi ben sana vereyim. En iyisi benim sana vermemdir. En iyisi ben sana vereyim. Kaimeten kamileten biha. Arap ülkelerinin başkentlerinin adlarını içeren tam bir liste vereyim. Kaime liste, kamile tam, bütün. Biha, buradaki ha zamiri avasıma döner. Ya da kaime ile ilintilendirirsek, evet bakıyorum. Doğru, avasımı ifade eder. Yani başkentlerin tümünü içeren, tümünü bir arada bulunduran bir liste vereyim. Son olarak bu bölümün tercümesini bir kere daha söylüyorum. Minel efdali en u'tiyeke kaimeten kamileten biha. En iyisi ben sana Arap ülkelerinin başkentlerini içeren tam bir liste vereyim. Ve kezalike suveral a'lamil arabiyyeti. Yine aynı şekilde bu vereceğim liste Arap bayraklarının şekillerini içersin. Ve kaimeten, yine bir liste vereyim. Bi esma'in nukudi, paraların adlarının listesi. El müstahdemeti, kullanılan paralar. El müstahdeme, kullanılan. Fi kulli beledin, her ülkede. Fi kulli beledin, her ülkede.
Ve kezalike suvaral a'lamil arabiyyeti ve qaimeten bi esma'in nuqudil mustahdemeti fi kulli beledin. Evet, ben sana en iyisi Arap başkentlerinin adlarını, aynı zamanda aynı surette Arap bayraklarının şekillerini ve bir de her ülkede kullanılan paraların adlarını içeren bir liste vereyim. En iyisi benim sana böyle bir liste vermemdir. John, mucerredu kaimetin bi esma'in nukud. Sadece paraların adlarının listesi mi? Mucerredu kaimetin bi esma'in nukudi. Yalnızca sadece paraların adlarını içeren bir liste mi? Velid, uderrisu ve edfa'u ene eydan. Hem öğreteyim hem de ödeyeyim, öyle mi? Evet, John yukarıdaki cümlesinde bir nükteli bir ifade kullanıyor. Yani sadece paraların adlarını içeren bir liste mi vereceksin? Yani buradan şöyle bir anlam çıkarabiliriz. Para vermeyecek misin? Şeklinde arkadaşına takılıyor. Velid de arkadaşının bu mizahına şöyle karşılık veriyor. Uderrisu ve edfa'u ene eydan. Yani hem öğreteyim hem de ödeyeyim, öyle mi? Öğreten de ben, ödeyen de ben. John, la be's. Tamam, zararı yok. Önemi yok, önemli değil. Tekfini es-suveru. Yalnız şekiller de bana yeter. Resimler de bana yeter. Vel âne inteha dersul coğrafya ya ustazi. Şimdi coğrafya dersi bitti hocam. Şimdi coğrafya dersi bitti hocam. Haddesni an nizamil hukmi fil vatanil arabiyyi. Haddesni bana anlat. An nizamil hukmi idare sisteminden fil vatanil arabiyyi. Sen şu anda bana Arap ülkelerindeki idare sisteminden bilgi ver. İdare sistemi hakkında beni bilgilendir. Bana bunları anlat. Velid el vatanul arabiyyu fihi enzimetu hukmin muhtelifetun. Arap ülkelerinde çeşitli idare sistemleri vardır. Arap ülkelerinde çeşitli idare sistemleri vardır. Ve senetekellemu an hazel mevdu'i. Bu konu hakkında konuşacağız. Fi dersil kadimi bi iznillah. Allah'ın izniyle bu konu hakkında gelecek derste konuşacağız. Ed-dersel kadim gelecek ders. Fi dersil kadimi gelecek derste.
Ve senetekellemu, konuşacağız an hazel mevdu'i fi dersil kadimi biiznillah. Allah'ın izniyle bu konu hakkında gelecek derste konuşacağız. Yani Arap ülkelerindeki idare sistemlerini gelecek dersimizde ele alacağız. John, izen ilel liqai gaden inşaallah. Öyleyse o halde, izen sözcüğü verir bu anlamı. Öyleyse o halde ilel liqai görüşmek üzere, gaden inşallah yarın görüşmek üzere inşallah şeklinde sözünü bitirmiş oluyor. Evet sevgili dinleyicilerim, parçanın bu bölümünde 34. sayfada iki sayfadan müteşekkil bir liste görüyoruz. Listenin başlığı şöyle: Esmaul Avasimil Arabiyyeti ve umletuha ve a'lamuha. Esma isim kelimesinin çoğulu. El avasım asıme kelimesinin çoğulu. Asıme başkent, el avasım başkentler. Esmaul Avasımil Arabiyyeti Arap başkentlerinin adları. El Arabiyye kelimesi el avasım kelimesinin sıfatı. El avasım el Arabiyye'nin mevsufu. Ve umletuha ve alamuha. Alam kelimesi de alem kelimesinin çoğulu. Umle para birimi anlamını taşıyor. Para ve alamuha alem kelimesinin çoğulu dedik. Alama bayrak anlamını taşır alem. Alam onun çoğuludur, bayraklar. Peki kelime anlamlarından sonra cümleyi bir bütün halinde anlamaya çalışalım. Arap başkentlerinin adları, para birimleri ve bayrakları. Arap başkentlerinin adları, paraları, para birimleri ve bayrakları. Evet, El Beled denmiş. Bu sütunda ülkenin adı yazılmış. El Beled ülke. Çoğulu El Bilad. El Asimetu başkent. El Umletu para birimi. El Alemu ise bayrak. Hatırlıyorsanız biraz önce de ifade edildi. Velid ifade etti. John'a şöyle söyledi. Minel afdali en u'tiyeke qaimeten kamileten biha. Ve kezalike suvaral a'lamil arabiyye ve qaimeten bi esma'in nukudil mustahdeme fi kulli beled. En iyisi ben sana Arap ülkelerinin başkentlerinin adlarını, para birimlerini ve bayraklarının şekillerini içeren bir liste vereyim demişti. Burada bu listenin ibraz edildiğini görüyoruz. Bu listenin verildiğini görüyoruz.
Evet, öğrendiğiniz dil Arap dili. Bu dilin kültürünü de kavramış olmanız bağlamında bu sayfadaki bilgileri de size kazandırmak istiyorum, aktarmak istiyorum. Ülke adını okuyacağız, sonrasında başkentini söyleyeceğiz, sonrasında da para birimini. Bayrağın şekli ise zaten kitaplarınız önünüzde açık görüyorsunuz. Renkli olmadığı için de zaten doğrusu çok fazla fikir vermeyebilir. Evet, ülke ismi El Memleketul Ürdüniyetul Haşimiyetu. Ürdün Haşimi Krallığı, memleket krallık anlamını taşır. El Memleketul Ürdüniyetul Haşimiyetu. Haşimi Ürdün Krallığı ya da Ürdün Haşimi Krallığı diye çevirebilirsiniz. Başkenti Amman, para birimi Ed-Dinar. Para birimi dinar. Devletül İmaratil Arabiyyetil Muttahideti, Birleşik Arap Emirlikleri. Bu ülke ismini tanıyorsunuz. Daha önceki parçalarımızda geçti. Birleşik Arap Emirlikleri. El Asimetu Ebu Zabi. Başkent Abu Dhabi. El Umle Ed-Dirhem. Para birimi dirhem. Devletül Bahrayn, Bahreyn Devleti. Başkent El Mename, para birimi Ed-Dinar. El Cumhuriyetu Tunisiyetu, Tunus Cumhuriyeti. El Asime Tunus, El Umle Ed-Dinar. El Cumhuriyetul Cezairiyetu Demokratiyetu Şabiyetu, Demokratik Cezayir Halk Cumhuriyeti. Demokratik Cezayir Halk Cumhuriyeti. El Asime El Cezayir, El Umle El Dinar. Cumhuriyetu Cibuti, Cibuti Cumhuriyeti. El Asimetu Cibuti, El Umle El Frank. El Memleketul Arabiyyetu Suudiyetu, Suudi Arabistan Krallığı. El Asime El Riyad, El Umle El Riyal. Cumhuriyetu Sudan El Demokratiye, Demokratik Sudan Cumhuriyeti. El Asime El Hurtum, El Umle El Cüneyh. El Cumhuriyetul Arabiyyetu Suriyetu, Suriye Arap Cumhuriyeti. El Asimetu Dimeşk, El Umle El Lira. Evet, Suriye'nin de Türkiye gibi para birimi olarak lirayı kullandığını görmüş olduk. Cumhuriyetu Somal Demokratiye, Demokratik Somali Cumhuriyeti. El Asime Makadişu, El Umle Eşşilin. Başkenti Demokratik Somali Cumhuriyeti'nin başkenti Mogadişu, kullandıkları para birimi ise şilin. Evet, bu sayfadaki çalışmamızı da tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi karşı sayfaya bakıyoruz, 35. sayfaya.
35. sayfanın başında yer alan ülke ismini okuyorum. El Cumhuriyetul Irakiyetu, Irak Cumhuriyeti. El Asime Bağdat, El Umle Ed Dinar. Saltanatu Uman, Uman Sultanlığı. El Asime Maskat, El Umle El Riyal. El Beled Filistin. El Asime El Kuds, El Umle para birimi yok. Evet. Filistin işgal altında olduğu için başkentinin Kudüs olarak ifade edilmesine rağmen bağımsız bir para birimine sahip değil. Devletu Katar, Katar Devleti. El Asime Ed-Devha, El Umle El Riyal. Devletul Kuveyt, Kuveyt Devleti. El Asime El Kuveyt, El Umle Ed-Dinar. El Cumhuriyetul Lübnaniyetu, Lübnan Cumhuriyeti. El Asime Beyrut, El Umle El Lira. Bir diğer ülke ismi El Cemahiriyetul Arabiyyetul Libiyyetul Şabiyetul İştirakiyetul Uzma. Evet, El İştirakiye Eşşabiye. El İştirakiye sosyalist demek. Eşşabiye komünist demek. Büyük Sosyalist Komünist Libya Arap Cumhuriyetleri. Büyük Sosyalist Komünist Libya Arap Cumhuriyetleri. Başkent Tarablus, para birimi Ed-Dinar. Cumhuriyetu Mısır el Arabiye, Mısır Arap Cumhuriyeti. Başkent El Kahire, para birimi El Cüneyh. El Memleketul Mağribiyetu, Fas Krallığı, başkent El Rabat, para birimi Dirhem. El Cumhuriyetul İslamiyetul Moritaniye, Moritanya İslam Cumhuriyeti, başkent Nuvakşut, para birimi El Ukiye. El Cumhuriyetul Yemeniyetu, Yemen Cumhuriyeti, başkent San'a, para birimi Er Riyal. Evet, burada sayıları 20 kadar olan, Arapça konuşulan ve adları da yine aynı şekilde o şekilde olan 20 kadar, 20 küsur kadar Arap ülkesinin isimleri, başkentleri, para birimleri ve bayrakları verildi. Arap kültürü hakkında bir genel kanaat sahibi olmanızı sağlamak amacıyla.
36. sayfada, kitabımızın 36. sayfasında Lahaz et-tabirat-i taliyete şeklinde bir başlık var. Bu başlık altında parçada geçen yeni kelimeler, yeni tabirler veriliyor size. Bu yeni tabirleri ve kelimeleri programımızın ikinci bölümüne bırakıyorum. Programımızın ikinci bölümünde görüşmek üzere efendim.